Merhaba arkadaşlar, Akrep burcu e, şubat ayı için kahve falımıza bakıyoruz. Fincan dolu dolu çıkmış arkadaşlar, e, güzel görünüyor. Bu ay çok e, şanslı ve güzel günleriniz görünüyor arkadaşlar. E, şans sizden yana e, çıkmış. Yani maşallah diyelim, e, kazasız belasız e, inşallah. Çok e, dolu dolu günler geçirirsiniz inşallah. E, önümüzde güzel güzel yollar görünüyor. Bu hem iş anlamında olsun hem e, sevgi, aşk konularında olsun. E, gerçekten çok e, muhteşem görünüyor falınız. Arkadaşlar e, yolunuzun üzerinde biri görünüyor. Bu e, tanıdığınız biri, e, bu kişi. Yani eski bir e, tanıdık bu kişi. Büyük ihtimalle gönül bağınızın olduğu e, biri olabilir. E, daha önce birlikte olduğunuz ve sonra bazı sebeplerden dolayı ayrıldığınız e, biri. Eski sevgiliniz, e, eski eşiniz ya da e, sizin için çok değerli olan e, biri olarak görünüyor. Yani eskiden değerli olan e, biri olarak görünüyor arkadaşlar. Eğer o kişiye karşı duygularınız e, hala karşılıklıysa e, ve ona karşı bir şeyler e, hissediyorsanız arkadaşlar, e, eski günlerdeki gibi olabilirsiniz tekrar. Çok e, hassas bir konumda görünüyorsunuz e, ve ilginç bir e, randevunuz olacak. O kişinin de size karşı hala duyguları var gibi görünüyor arkadaşlar. Ee, sanki hep size bağlı kalmış e, bugüne kadar. Ee, dediğim gibi sizin de ona karşı e, duygularınız varsa, yani görüşerek, konuşarak eski günlerde olduğu gibi tekrar birlikte olma ihtimali çok yüksek görünüyor. Yalnız olan arkadaşlar da e, ilginç bir e, randevu görünüyor arkadaşlar. E, sizin için de ilginç bir durum görünüyor. Yani e, aşk konusunda güzel e, gelişmeler olacak inşallah. E, burada çok güzel e, gelişmeler olduğunu gösteriyor. Ve inşallah bu e, Şubat ayına girdikten e, bir hafta sonra inşallah gerçekleşecektir. Arkadaşlar gerçekten çok güzel e, görüntüler çıkmış e, ve olumsuz hiçbir şey görmek istemiyorum burada. E, çok mutlu görünüyorsunuz. E, aşkla, sevgiyle dolu dolu görünüyorsunuz. Yani kısaca Şubat ayı sizin için e, sevgi ayı, aşk ayı e, olacak diyebiliriz. Hem yalnız olanlar hem e, evli birlikteliği olan e, arkadaşlar, e, çok güzel e, günler var önünüzde. Şans bu ay sizden yana olacak arkadaşlar. Ee, bazı arkadaşların burada rahatsızlığı görünüyor arkadaşlar. Ee, eğer e, rahatsızlığınız varsa Şubat ayı sizin için e, inşallah şifa getirecektir. Ee, inşallah en kısa zamanda iyileşeceksiniz. Kötü olan günler geride kaldı artık sizin için. Ee, içinizde, ruhunuzda bir rahatlama, bir huzur olacak. Yani Şubat ayı e, akrep arkadaşları sizin için gerçekten çok güzel çıktı. İnşallah hep böyle devam eder. E, burada da çok güzel bir kalp çıktı arkadaşlar. Duygularınızı çok yoğun bir şekilde yaşıyorsunuz. Bundan sonra inşallah hiç e, yalnız olmayacaksınız. Yeni ay çıkmış sizin için arkadaşlar. E, Şubat ayı da e, size inşallah e, çok güzel e, günler getirecektir arkadaşlar. Falımız burada sona erdi. E, tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. E, hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum.